Vitruta, Bir Kitap Bir Film Bir Şey Podcast'i sunar.
Herkese merhaba. Bir Kitap, Bir Film, Bir Şey podcast'inin yeni bir bölümüyle karşınızdayız. Bir perşembe sabahı daha. Bugün konumuz melankoli. Biz bu podcast'ı kaydederken melankoli konuşmaya çok müsait bir hava var. Puslu, sisli, kapalı. Siz dinlerken de öyle olursa daha bir havaya girersiniz diye umuyorum. Bu arada ben Eylül Görmüş. Karşımda da Tuğçe Arslan Uçar var. Kendimi tanıtmadan konuya girdim. Bir de tabii ki yine her bölüm başında yaptığımız üzere destekçimiz Vitruta'ya teşekkürlerimizi sunalım. Bu podcast'in yaşamasına verdikleri destekten ötürü ve Bir Kitap Bir Film indirim kodunun %15 indirim sağlayan hem web sitelerinde hem de türlü mağazalarında geçerli olduğunu söyleyelim. Tabii Londra mağazası hariç sanıyorum. Bunu sormadık. Böyle söylüyoruz. Vitruta'nın bir de Londra'da mağazası var. Bilmeyenler varsa bu vesileyle onu da söylemiş olalım.
Puslu hava demişken şimdi sponsorumuzu öveceğim gibi olacak ama öveceğim. Nordic markalar satıyorlar genelde. Ben de artık bir köpek sahibi olduğum için bir köpek sahiplendik efendim. Böyle sürekli işte köpeği gezdirirken şeyi fark ettim. Rains yağmurluğumu giyip çıkıyorum yani. <laughs> Böyle bir sürekli giyiyorum. Ne kadar ihtiyaç varmış ve hava ne kadar aslında yağmurluymuş sonbaharda. Birazcık bunu fark ettim. Ben de kendilerine bu minimal ve şahane yağmurluk markası değil ama genel olarak yani bu havalara sahiplendiği için, markayı getirdikleri için kişisel bir teşekkür iletmek istedim bu bölümün başında.
Evet, benim de yine Vitruta'dan aldığım bir şeker pembesi, hatta beraber aldık. Rains yağmurluğum var ve gerçekten böyle gıpgri bir havada pembe bir yağmurlukla dışarı çıkarken kendimi çok mutlu hissediyorum. Ben de bu ara düzenli yürüyüş yaptığım için, evet bir köpeğim yok ama kendimi yürüttüğüm için köpek yürütür gibi düzenli olarak ben de yağmurluğun ne kadar ihtiyaç olduğunu anladım. Normalde çok çıkan bir insan olmadığım için bir şekilde idare ediyordum. Neyse, evet burada yani Londra dedim. Londra'da puslu hava deyince herhalde ilk akla gelen şehir. Vitruta'nın bir de Londra mağazası var. Bizi çok yurt dışından dinleyen var. Londra'dan da var biliyorum. Onu da söylemiş olalım. İndirimin geçerli olup olmadığını gerçekten bilmiyorum. Herhalde değildir. Ama olsun, siz yine de gidip podcast'ı dinliyorum ve onun için geldim diyebilirsiniz. Neden olmasın? Uzun bir giriş oldu. Hadi artık sebebi ziyaretimize gelelim. Efendim, melankoli konuşacağız başta söylediğim gibi. Çünkü mevsimidir ya, yani tam kışa girmeden sonbaharın son günlerinde biraz melankoliyi konuşalım. Melankoliyi bir rahatsızlık gibi değil, bir varoluş hali gibi aslında ele alacağız bu bölümde. Ben böyle üzerine düşündükçe mutlulukla ilişkisini fark ettim. Yani melankoli duymak için mutluluğa ihtiyacımız var. Şöyle çelişkili gibi gözüken bir ifade ama aslında geçmişteki mutlu anların melankolisini hissediyoruz. Dolayısıyla hayatı boyunca mutlu hissetmemiş bir insan, tabii öyle bir şey olamaz ama melankolik de olamaz. Yani çok orada böyle bir ikircikli, çelişkili bir durum var. Belki bunun üzerine konuşabiliriz ama etimolojisiyle başlayayım. Tuğçe Hanım'a kaptırmayacağım bu sefer bu etimoloji meselesini. Eski Yunanca'dan, Antik Yunanca'dan geliyor ve çok enteresan. Gerçekten bu bölüme çalışırken öğrendim ve inanılmaz ilginç geldi. Kara safra anlamına geliyor. Ne kadar ürkütücü. Melas, siyah ve kole, safra, yani melas kole, melankoli birleşiyor ve kara safra anlamına geliyor.
Hipokrat, malumunuz tıbbın kurucusu kabul ettiğimiz insan, ruhsal hallerin bedensel sıvılarla ilişkili olduğunu öne sürmüş ve 4 tane sıvı ve ruh hali belirlemiş. Biri kan, ilk sıvı, sanguis diyor buna, neşeli, canlı. Sarı safra dediği şey kolera, o da çok enteresan, hırslı, enerjik, öfkeli bir ruh halini ifade ediyor. Bir diğer sıvı balgam, çok enteresan gidiyor bu bölüm. Plegma, sakin, yavaş ve soğukkanlı ruh hallerini temsil ediyormuş ve dördüncüsü de başta söylediğim gibi kara safra, melankolia, düşünceli, içe dönük ve karamsar ruh hallerini temsil ediyormuş. Melankolik tip de bu teoride derin düşünceli, duyarlı ama aynı zamanda hüzne eğilimli kişiymiş ve bu anlayış yüzyıllarca aslında Avrupa düşüncesini şekillendirmiş. Özellikle Orta Çağ ve Rönesans boyunca melankoli böyle dahilikle akraba, yani melankolik insanın bir derinlik ve bir deha sahibi olduğu ve o yüzden melankolik olduğu düşüncesi epey yaygın kabul görmüş. Enteresan bir tarihi başlangıç, etimolojisine girerken tarihine de girmiş olduk kavramın. Tuğçe Hanım, buradan size devredebilirim. Siz neler söylemek istersiniz?
Söylenebilecek her şeyi söylemişsiniz <laughs> uzun girişte. Evet, Freud'la o zaman ben de Freud'un bıraktığı yerden ya da başladığı yerden başlamış olayım. Efendim o da diyor ki nesnesini kaybettiğini bilmeyen yas. Çok havalı. Ama bir taraftan da ne kadar doğru. Yani kişi neyi kaybettiğini tam bilemeden bir yokluk duygusu taşır. Yani içimizde bir eksiklik olduğuna dair. O yüzden de belki melankolinin nostaljiyle bir bağı da olduğunu birazcık söyleyebiliriz. Yani nostaljide aslında neyi kaybettiğimizi biliriz ve ona özlem duyarız ve onun eksikliğini taşırız ya. Melankolide de bir eksiklik duygusu var ama onun tam olarak ne olduğunu bilmiyoruz ve bu böyle yalnızca bir hani karanlık bir ruh hali olarak senin söylediğin gibi değerlendirmemek gerekiyor bunu. Bir de derinlik biçimi. Çünkü özellikle işte sanatta, felsefede yüzyıllar boyunca ama hala belki birazcık öyle yani günümüzde de yani hani böyle bir sanatçı, felsefeci böyle o hafif melankoliktir ve o derinliğini taşır ya. Sanki böyle bir üretmenin de bir biçimi gibi yani o melankoliyi hem sırtımızda hem zihinlerimizde hem belki içimizde bir yerde taşıyoruz. O yüzden de melankoliyi belki sadece bir durgunluk durumu gibi değil ama bizi içimizdeki o sezginin kaynağına yönelten bir duygu demek doğru değil ama hani bir ruh hali ya da bir varoluş biçimi olarak tanımlayabiliriz. Walter Benjamin de şöyle demiş, yani bir aslında yavaş düşünme biçimi. Yani dünyaya daha dikkatli bakmanın ve belki daha duygusal bir yerden bakmanın hali. Şimdi düşünüyorum aslında melankolik hissettiğimiz zamanlarda ya da yani işte o bugün dedik ya işte melankoli konuşmaya çok da uygun bir hava var, puslu bir hava var. Aslında hep böyle bir gerçekten de yavaşladığımız zamanları işaret eder bu zamanlar. Yani daha işte sonbahar mesela daha melankolik bir mevsimdir bu anlamda. Çünkü dönüşümün daha yüksek yaşandığı, işte bir şeylerin, yaprakların sarardığı ama hani bu sadece fiziksel dönüşümü çok net gördüğümüz ve o fiziksel dönüşümü çok net gördüğümüz için de o duygusal dönüşümü içimizde daha fazla hissettiğimiz bir mevsimdir. Böyle zamanlarda da gerçekten daha düşünsel aktivitelere daha fazla da yoğunlaşıyoruz. İşte şey gibi, şehre sanatın geldiği, sinemanın geldiği, galerilerin yeniden açıldığı mevsimdir de ya aynı zamanda. Yani böyle sanatla, edebiyatla, felsefeyle, doğayla da daha fazla ilişkilendiğimiz bir mevsimdir sonbahar. Melankoli de birazcık böyle bir ruh halidir. Benimki de böyle bir giriş olsun Eylül Hanım.
Yani maşallah bana dediniz, siz de benden aşağı kalır yanınız yok Tuğçe Hanım konuyu genişletme konusunda. Şimdi Freud'dan alayım ben de. Evet, Freud'un meşhur bir makalesi var, Yas ve Melankoli diye bu ikisini ayırdı. Bana çok ilginç geliyor bu ayrım. Yası sempatik gösteren bir makale neredeyse <laughs> melankolinin yanında. Biraz psikopatolojik bir durum olarak ele alıyor aslında Freud. Bizse bugün yani biraz Freud'a karşı durmak pahasına aslında öyle bir patolojik bir durum değil, bir durum olarak, bir varoluş durumu, sen de söyledin, ben de söyledim olarak ele almaya çalışıyoruz. Ama burada enteresan gerçekten. Yasta kaybın bilincindesin, neyi kaybettiğini biliyorsun. Dolayısıyla zamanla iyileşebiliyorsun. Ama melankolide Freud'un dediğine göre kişi neyi kaybettiğini tam olarak bilmiyor ve kaybı içselleştiriyor. Ve sonra ego bu kaybedilen nesneyle, ne olduğu bilinmeyen nesneyle özdeşleşiyor ve kendine yönelik bir öfke geliştiriyor. Dolayısıyla böyle bir aşırı melankoli insanın kendine dönük bir saldırganlık, suçluluk ve donma haline girmesine sebebiyet veriyor Freud'a göre. Ve evet, yani melankolinin aşırısının gerçekten ama yani kuşatıcı bir varoluş durumuna dönüşmesi durumunda hakikaten böyle bir etkisi oluyor. Ama dediğin gibi bir yanıyla da yaratıcılıkla çok özdeşleştirilen bir şey. Çünkü yüksek, kuvvetli bir duygu. Bütün yüksek duygular gibi de insanı bir dışa vurma ve bir şey üretme, bir şeye çevirme ihtiyacı yaratıyor insanda. Sen Benjamin dedin. Yine onun izinden Julia Kristeva ki şu an hala yani yaşayan yani son yüzyılın en büyük düşünürlerinden biri. Onlar mesela melankoliyi bir tür kültürel dil yitimine bağlıyorlar. Yani kaybedilen anlamın yasını tutma hali gibi tanımlıyorlar. Bir somut bir şey değil, bir anlam yitimi durumunda tuttuğumuz yası tanımlamak için kullanıyorlar.
O zaman biz şu an tamamen yani toplumsal olarak melankolinin içindeyiz diyebilir miyiz? Yani bütün dünyada belki, sadece biz toplum olarak değil. Çünkü tam olarak bir anlam kaybı döneminden geçtiğimiz için.
Kesinlikle öyle. Yani zaten Benjamin'in bunu bu biçimde tanımlaması malum İkinci Dünya Savaşı sonrası. Benjamin'in bütün savı o İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra yiten anlamın üstüne artık işte meşhur Auschwitz'ten sonra şiir yazılamaz cümlesi. O da bir başka anlam yitimiydi. Biz bir büyük savaşın ardından yaşıyor durumda değiliz şu anda ama evet neredeyse ona benzer bir büyük anlam yitimi hep konuştuğumuz pandemi sonrası daha da görünür hale gelen işte bildiğimiz kurumların, kavramların anlamını yitirdiği bir aşamadan geçiyoruz. Dolayısıyla evet bence bütün dünya olarak çok melankolik bir evredeyiz. Bir de tabii içinden geçtiğimiz zamanda her şey gibi melankoli de metalaştırılıyor. Melankoli pazarlanıyor, melankoli körükleniyor. Burada böyle bir ikili bir ilişki var. Melankoli insanı üretmeye iten bir şey ama melankoliyi de tüketiyoruz. Yani melankoli üzerine Diziler, filmler, şarkılar neyse bu dönemde çok fazla yaygınlaşmış olması da bir tür ihtiyaçtan ileri geliyor. Bence tuhaf bir şey bu. Ama dediğim gibi başta söylediğim şeye geri dönmek istiyorum. Çünkü bence o önemli. Ne olursa olsun insanın melankolik olabilmesi için evet nostaljiden bir farkı var bu anlamda. Nostaljide oradaki ilişki daha somut. Ama melankolik olabilmek için bir zamanlar o anlama sahip olmuş olması gerekiyor en azından. Aslında orada bir küllerinden doğabilecek, yani melankoliyi bir tür yaratıcı bir şeye çevirmek de orada yatıyor zaten. Bir şey var. Bir zamanlar vardı ve onu yeniden bulabilir miyiz gibi bir soru aslında. Bu arada yani melankolinin insana iyi gelen bir tarafı olduğunu da düşünüyorum ben. Nasıl diyeyim? Böyle bir dediğim gibi kuşatıcı ve insanı böyle donuklaştıran bir hal almadığı sürece o duygunun içinde olmayı da seviyoruz. Böyle bir nasıl diyeyim işte o yiten anlamı sanki o anlamla hasret giderme hali gibi. Böyle bir işte sonbaharı niye seviyoruz? Bence biraz da bu yüzden seviyoruz yani. O melankolik ruh hali bize bir yanıyla da yaşadığımızı, en azından bir vakit yaşadığımızı hissettiriyor belki.
Bunu ben de düşündüm. Yani kesinlikle seviyoruz ama acaba melankolinin kendisini mi seviyoruz yoksa ardından gelen duyguları mı seviyoruz? Çünkü melankolinin böyle bir hakim olduğu anlardan çıkış anlarında ya da seni oradan çıkartabilmek için böyle bir etrafında bir hani bir ilgi uyanır, işte seni mutlu etmeye çalışır etrafındakiler, aa neyin var diye daha fazla sormaya başlarlar. Acaba insanın böyle melankoliyle olan ilişkisi biraz da bu yüzden mi kendisini daha iyi hissetmesine sebep oluyor diye de düşünmeden edemiyorum. Bir taraftan da çünkü melankolinin aslında temelinde biraz da değersizlik hissi de var baktığında. Yani çünkü orada nesneye yöneltilmesi gereken bir öfke ve eleştiri var ya, yani kavramın temeline bakıldığında düşünüyorum. Çünkü sanki böyle biraz da böyle hepimize farklı anlamlar uyandıran bir kavram gibi de melankoli ama yani oradaki o hani kayıpla ilgili bir duyguysa o yani kaybedilen nesneye aslında yöneltilmesi gereken bir öfke ve eleştiri var ya, işte yasta hepimizin yaşadığı şey yani işte atıyorum biri öldükten sonra ölen kişiyi suçladığımız bir evre var hepimizin, yani yaşayan herkesin. <laughs> Allah yaşatmasın falan <laughs> diyeceğim şimdi. Saçma bir yere gittik, onu toparlayamadım. Yani hani onu yaşayanlar bilirler, öyle bir evre vardır ve o bir şekilde kendi benliğine yöneltirsin. Ve orada o nesne ve kişi olmadığı zaman da onu yöneltebileceğin biri olmadığı için o böyle bir noktada kendine de döner. O yüzden böyle melankolinin bu anlamda böyle bir ikircikli bir tarafı var tabii. Yani bir taraftan böyle içinde kalmayı çok hani sevdiğimiz, işte o öyle filmleri severiz, öyle kitapları severiz. Dönem dönem tabii ki her zaman da iyi gelmeyebilir ama baktığında sinemada falan hani bir şey vardır bunun üzerine, yani bir tür adeta bu yani böyle bu mantıkla üretilen, şimdi algoritmalar üretiyordur ama hani eskiden insanların da ürettiği bir tür bu.
Şimdi burada bir yani modern dünyanın tabii boşluğu içerisinde ve bir şekilde yapaylığı içerisinde bir taraftan da hem bir tepki olarak görülebilir aslında melankoli buna. Zihnimizin, benliğimizin, vücudumuzun ürettiği bir tepki o şeyin içerisinde, yani o boşluğun, o hızın, o koşturmacanın içerisinde biraz o yavaşlamaya ihtiyaç duyduğumuz bir hal. Ama bir taraftan da senin de dediğin gibi bu da satılabilir bir şey. Yani hani bir taraftan da üretilen de bir şey bu. Çünkü adeta o mevsimin dönüşü gibi o insanın dönüşü de çok pazarlanılası bir şey bir taraftan. Belki şuna dokunmakta fayda olabilir. Psikolojinin çok pazarlandığı bir çağda yaşıyoruz sonuçta. Yani hepimiz bunun bir ihtiyaç olduğunu kabul ediyoruz. Biz de burada defalarca söyledik. Kendimiz de zaten bu konuda destek alıyoruz. Ama bir taraftan da bu melankolik insanları etrafta tutmak, yani melankoliyi yeniden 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 üretiyor olmak bir pazarı da besliyor. Burası da kesin. Yani hani burada bir içinde kalmak, onu yaşamak ama bir taraftan da oradan bir hani sürekli bir ruh hali içerisinde yaşamak da çok çekilir bir şey değil bence. O yüzden hani bunun da böyle farkında olmak gerekiyor. Yani bir taraftan övgü melankoliye ama bir taraftan da yani içerisinde sürekli kaldığımız noktada yaşamı bence zorlaştıran bir ruh hali, var olma hali, artık nasıl tanımlarsak onu.
Şöyle, bu dediğini anlıyorum ama bir taraftan da şöyle bir şey var. Bu hep konuştuğumuz yüzeysel bir mutluluk kültürünün içinde yaşıyoruz ya. Aslında melankoli bir yanıyla da böyle bir geçmişe çapa atmak ve böyle bir insanın zaman zaman mutlu olamayabileceğini kabullenme tarafı da var. Dediğim gibi ya da senin dediğin gibi bunun böyle bir pazarlanan versiyonundan ziyade sahici içten gelen şeyinden bahsediyorum. Bunun da kıymetli bir şey olduğunu düşünüyorum. Yani melankolik hissettiğimizde anında böyle bir ay hemen çıkmalıyım bu ruh halinden dememek lazım. Ya. Ve tabii ki melankoliyi de depresyonla karıştırmamak lazım. Karıştırılıyor çünkü. Aynı şey değil. Depresyon çok daha kuşatıcı ve böyle uzun süren bir şey. İnsan zaman zaman gün içinde türlü anlarda melankolik hissedebilir. Bu duygu biraz süredebilir. Bunda da bir beis yoktur bence. Biraz üzerine durup bir dakika neden böyle hissediyorum diye düşünmenin faydası olabilir. Ve dediğim gibi bu derinlikli bir duygu melankoli. Bir kökü var. Geçmişe uzanıyor. Dolayısıyla kıymetsiz değil. Mutluluk bazen çok yüzeysel olabiliyor. Bazen yüzeysel ve iyi gelen bir duygunun yerine kötü gelen ama daha köklü bir duyguda kalmanın da insana bir faydası olabilir. Zaten konuştuğumuz gibi çok yaratıcılığı körükleyen bir şey. Yani bir kere bir geçicilik meselesi var. Bence melankoliyi anlamak gereken noktalarından biri o. Sonbaharla ilişkilenmesi de o yüzden. Ara mevsim, geçici yani. Bu ne yaz ne kış, ne sıcak ne soğuk ve bu geçecek. Dolayısıyla melankoli de öyle bir şey. Geçen bir şeye duyduğun bir şey ve geçici bir şey. O yüzden geçici olduğu için de çok ürkütücü değil bence ve orada kalmanın, onun kıymetini bilmenin, bir tür o yüzeysel mutluluğa karşı direnmenin de bir iyi gelen tarafı olduğunu düşünüyorum. Hani demin dedim ya iyi geliyor, neden iyi geliyor? Belki de bu yüzden iyi geliyor.
Melankolide sanırım umutsuzluk yok. Belki de o yüzden. Hüzün var bence. Ya ama hüzünden bir taraftan daha da derin bir duygu gibi. Çünkü Hüzün de biraz daha anda geliyor bana. Belki biraz daha bilinçten o anlamda daha bağımsız. Ama melankoli senin dediğin gibi yani bir taraftan geçici ama bir taraftan o zaman bilinci var, yani zamana yayılmış. Ama diğer taraftan da hani böyle bir melankolik olduğunda çok da umutsuz hissetmezsin ya. Ya da en azından bana öyle geliyor. Yani böyle bir umutsuzluğa dair bir şey hissetmiyorum. Yani yine evet hüzünlü bir duygu belki biraz daha yavaş, biraz daha işte böyle çok işte mutlulukla eşleştiremezsin belki. Çünkü bir eksikliği fark ettiğin ama o eksikliğin de tam olarak ne olduğunu bilmediğin bir duygu. Ama diğer taraftan da geleceğe karşı bir umutsuz hissettiğin bir hal değil belki. Bu yüzden de belki bir atmosfer olarak da tanımlanabilir yani daha çok. Sanki senin içinden gelen değil de belki seni saran bir şey gibi diyebiliriz yani ve o seni saran şeyin içerisinde aslında sen olmaya devam edebilirsin. Yani o tam olarak böyle hayatını da ele geçirmez. Depresyondan belki en büyük farklarından biri olur. Çünkü depresyon seni yıkan bir şey. İstediğin şeyi yapamadığın, istesen de hani böyle bir aptalca şeyler var ya işte şimdi depresyondaki insanlar işte kalkın şunu yapın falan. Yapamıyor zaten, yapamadığı için depresyonda. Ama melankoli de öyle bir şey değil. Yani melankoli biraz daha hani senin etrafını saran bir şey olduğu için o atmosferin içerisinde yaşamak hala mümkün. Kendin olmak mümkün. Sevdiğin şeyleri o melankolik atmosferde yapabiliyor olmak hala mümkün. Belki de melankoliyi o yüzden de sevebiliyoruz. Yani tamamen bizi ele geçirmediği için.
Çok güzel ve şiirsel bir ifade oldu bu atmosfer gibi ve sarmalayan şey. Bir alıntı, aslında başladığım yerden bir böyle döngüsel bir kapanış olsun kitaplara, filmlere geçmeden. Virginia Woolf tabii ki yani melankoli <laughs> deyince ilk aklıma gelen yazarlardan biri. Orlando'da üstelik de en neşeli kitabında, hatta belki de tek neşeli kitabı Flush'ı da sayabiliriz. Neyse. Mutluluğu melankoliden ayıran şeyin bir bıçak sırtı kadar ince olduğunu söyleyen filozofun hakkı vardır diye bir cümle geçiyordu. Hakikaten öyle, yani başta da söyledim. Çok ince bir çizgi var orada. Yani mutluluk melankoliye sebebiyet verebiliyor ve o geçiş çok hızlı olabiliyor ve sonra melankolik hissetmenin yarattığı bir mutluluk da doğabiliyor falan. Böyle orada aslında tatlı bir ikili ilişki var. O yüzden bence tadı çıkarılası bir şey melankoli zaman zaman. Böyle diyeyim ve filmlerinizi alabiliriz herhalde Tuğçe Hanım. Sinemamız melankoli üzerine dolu.
<laughs> Evet, yani gerçekten Türkiye'den, yani Türk sineması, işte ben bu coğrafyadan çıkan filmler zaten melankoli üstüne <laughs> kurulmuş filmler olduğu için hiç oraya girmeyeceğim efendim. Çünkü genel yani böyle hepsini neredeyse sayabiliriz. Taşra sineması zaten melankoliyle örülmüş bir sinema olduğu için. Şimdi ilki tabii çok klasik ama bir taraftan da saymazsak olmaz. Lars von Trier'in tabii Melankolia'sını sayacağım, yani Melankoli. Burada da tam olarak aslında konuştuğumuz şeyi anlatıyor bu film. Yani o dünyadaki yapay mutluluğa karşı bir hani direniş ve hakikat arayışı olabilir mi? Ve oradaki o yani melankolik karakter aslında Yaklaşan felaketi görebilen ve o filmdeki tek duyarlı insan gibidir. Diğerleri hiçbiri olup biteni fark etmez etrafında o yaklaşan tehlikeyi. O yüzden hani ilk filmimiz bu olacak. Bir diğer filmim Tarkovski. Onun da nostaljiyasını koydum buraya. Bu da sürgünde yaptığı bir film zaten. Eve dönemeyen bir ruhun hikayesi diyelim. Orada da işte zaten hani Tarkovski filmleri deyince o zamanın ağır akışı ve bizim sinemamızda yer yer Tarkovski'den çok etkilendiği için hani benzer o akışı bizde de görüyoruz, o ruhsal yorgunluk. Yani o melankolinin aslında sinema tabii görsel anlamda melankoliyi çok iyi yansıtabilen bir sanat dalı. O yüzden Tarkovski. Bir de In the Mood for Love'ı koydum. Burada da yine o arzunun ertelenişiyle o zamanın akışının bir araya geçişi gerçekten böyle melankoliyi filmdeki gerçekten böyle çok zarif bir nostaljiye adeta dönüştürüyor. Bir de Kieślowski koydum. Yani biraz olmazsa olmaz iki haftada üst üste de denk gelmiş oldu ama burada blue yani maviyi koydum ki burada aslında biraz yas da var hani bu filmde, yani aynı zamanda bir yas filmi de. Burada da o kayıp ve yasın ve melankolinin ne kadar aslında iç içe geçtiğini çok net bir şekilde gördüğümüz bir filmdir bu. Böyle hani mavi de adeta böyle bir gerçekten o yasın ve melankolinin rengine dönüşür bu filmde. Söyleyeceklerim bu kadar efendim. Kitaplarınızı merakla bekliyorum.
Evet, teşekkür ediyorum. Gerçekten sinemamız gibi edebiyatımız da aslında böyle. Yani Tanpınar bence neredeyse bütün metinlerinde sinmiş bir melankoli var. Keza mesela Orhan Pamuk'un İstanbul hatıralarını yazdığı kitabı da acayip bir melankoli metni. Ama ben de böyle say say bitmez olduğu için dışarıya bakacağım izninizle. İlki ya Virginia Woolf dedim, bence bütün kitapları sayılabilir ama Deniz Feneri benim bu arada çok sevdiğim kitaplarından biri değil aslında ki aslında en büyük roman anlatılarından biri kabul ediliyor. Ama bence en melankolik metni ve böyle bir zamanın da durduğu bir metin. Çok zor bir metin yani tam bir roman gibi değil. Yani bilinç akışının en zirve biçimde kullanıldığı metinlerinden biri bu. Ama yani hakikaten melankolinin el kitabı gibi bir metin, ilk bu olsun dedim. Bu arada tabii ki yani artık demeyeceğim. Proust elbette ama artık her şeye Proust saydığım için burada saymayacağım. Ama Kayıp Zamanın İzinde de tabii ki melankoli deyince akla gelen kitaplardan biri. Ben buraya İskenderiye Dörtlüsü'nün ilki olan Justin'i koydum, Lawrence Durrell'ın. Çünkü bence bu metnin her yerine sinmiş bir melankoli var. Pek çok açıdan çok güçlü ve aşırı aşık olduğum bir metin ama burada böyle çok çok hüzünlü bir melankolik hal var kadına anlatışında. O yüzden o da burada olsun istedim. Bir diğeri çok aslında bugüne kadar hiç bahsetmediğim herhalde bir kitap. Jessica Au'nun Kar Havası. Bu bir anne kızın Japonya'ya seyahatini anlatıyor. Kızın ağzından dinliyoruz seyahati. Zamanda geriye dönüşlerle böyle kendi çocukluğunu ve kendine dair fikirleri de anlatıyor ve annesi hakkındaki gözlemlerini, göç hikayelerini anlatıyor. Böyle çok yoğun bir sinmiş bir melankoli duygusu var. Yani hüzünlü bir şey aslında. O tatil neşeli bir tatil Ama geçmişe gidip durdukları için orada ciddi bir melankolik duygu bırakıyor roman insanda. Son olarak da Deborah Levy'nin Ağustos Mavisi'ni koydum. Bence Levy'de genel olarak böyle bir melankoli hali var. Ama burada Ağustos Mavisi'nde yine bir geçmişe gitme, kendi kimlik, aidiyet, yas, oralarda çok dolaşan bir hikaye olduğu için bana çok melankolik gelmişti bu metinde. Böyle çok şiirli bir yerden anlatıyor. Son olarak da bu. Evet efendim, bu bölümü böylelikle sonlandırıyoruz o halde. Çok teşekkür ederiz eşlik ettiğiniz için. Katkılarınızı bekleriz. Son mükemmeliyetçilik bölümüne verdiğiniz tepkiler çok tatlıydı. Çok da dinlendi o bölüm. Teşekkür ederiz bir kez daha. Aa, manyak değilmişiz bize hissettirdiğiniz için. Bu bölüme de katkılarınızı, desteklerinizi, paylaşımlarınızı bekleriz. Vitruta'ya da kıymetli katkılarından ötürü bir kez daha teşekkür ederiz. Önümüzdeki hafta yeni bir şey konuşmak üzere karşınızda olacağız. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere, teşekkür ederiz.
Vitruta, Bir Kitap, Bir Film, Bir Şey Podcast'i sundu.